Dik açılı olan dallarda kolay kolay meyve bağlamaz. Çünkü onlar dik sürerler. Onların üzerinde meyve gözü oluşmaz. Tıpkı bu dalda olduğu gibi bakın bunda da hemen hemen hiç meyve gözü yok. Bu hiçbir şekilde bizim işimize yaramaz. Bu tip dalları mutlaka kesip çıkarmamız lazım ve işimize yaramaz bunlar. Nasıl dallar olması lazım? Şurada gördüğümüz gibi 45 ile 60 derecelik açı oluşturacak dallar bizim için önemlidir. Eğer bu dal çok daha böyle aşağıda olursa bu da işimize yaramaz çünkü ne olur, bu ileride kırılır. Yani 60 dereceden fazla olursa da açı bizim için uygun değil. Bu açı çok darsa o zaman ne yapmamız lazım? Daha önce gösterdik. Bu mesela şu dalın önceki yıllarda yapılması gereken şey buraya bir tane şey tutturup bunun açılması lazımdı şu şekilde. O zaman açıldığı zaman buradan gelen mineral maddeler yapraklarda işlenip çok daha hızlı bir şekilde buralara akışı kolaylaştırırdık. Bitkinin buraya besin çıkarması çok zorlaşır.